Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Gaziantep bölgesinde hizmet vermekte olan Recep Tuncer Beyefendi ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz.
Uzun bir zamandan beri bu işi yapmaktaydım fakat son 2 yıldan beri resmileştirdim ve bu şekilde hizmet sunmaya başladım.
Peki Recep Bey, burada sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Buradaki hizmetler efendim Förtbey'imizde işte bağ, bahçe, tarla, apartmanlar, konutlar var. Yaylalık yerlerimiz var. Bu hizmetleri sunmaya çalışıyoruz.
Peki bu konutların, arsaların, bağ bahçelerin özellikleri nelerdir? Ne gibi bölgelerde bulunuyorlardır? Biraz bizi bilgilendirebilir misiniz?
Efendim burası öncelikle tarım bölgesi ve turizme de yakın bir yer. İnanç turizmin olduğu bir bölgedeyiz. Ayrıca burası Türkiye'nin hemen hemen yani en gelişmiş doğudan batıya, batıdan doğuya bağlayan bir yer. Hani İstanbul Boğazı'nı Avrupa'ya bağladığı gibi. Burada da herkes bizi tanıyor. Biz bu mesleği burada yapmaya çalışıyoruz işte dediğim gibi.
Uzun yıllardan beri bu sektörün içindesiniz ve burada güvenilir ve kaliteli hizmetler sunuyorsunuz. Siz bu güveni nasıl sağladınız? Bu güven çünkü çok önemli. Merdiven altı birçok bu işi yapan insanlar bulunuyor. Bu güveni nasıl sağladınız? Karşı taraftan tepkileriniz ne oldu?
Efendim ben bu mesleği yani ben baktım gerçekten dediğiniz gibi merdiven altı çalışanlar var. Bunlar haksız kazanç elde ediyorlar. Devletimize vergi vermek amacı ve düşüncesiyle ve eşimin yardımıyla ben bu işi yapıyorum. Tabii ki müşterilerimiz bizim güler yüzlü, güvenli olduğumuzu biliyorlar. Ben de buranın çocuğum, burada herkes bizi yani ismen tanırlar. Yani bu şekilde bu hizmetten memnunum. İnşallah devam ettireceğim bu şekilde.
Biraz da bu bölgedeki konutların, arsaların fiyat aralıklarından bahsetmek istiyorum. Çünkü bu bölgeye yatırım yapmak isteyen, düşünen izleyicilerimize bu bilgileri vermemiz gerekiyor.
Şimdi burada yatırım yapmak isteyenler inan ki kazanır. Satan kaybediyor burada, alan kazanıyor. Bunu öncelikle belirteyim. Bizim burada da hani semt olarak, yer olarak sabit şu fiyat diyemiyoruz. Çünkü bazı noktalar birleşip ortak değer üzerinden bir fiyat vermemiz gerekiyor. Ama biz ki müşterinin yapacağı işi ben kendim yapıyorum, araştırıyorum. Tam temiz olan, kaliteli olan, gelecek avantajı olan yerleri sunuyorum yani bu şekilde hizmetim devam ediyor.
Peki bu sektörün zorlukları ve incelikleri nelerdir Recep Bey? Biraz bize anlatır mısınız?
Efendim bu işin zorlukları işte burada kendi ehliyeti olmayan, resmi olmayan, kayıtı olmayan kişiler esnaf da olsa emlakçılık yapmaya çalışıyorlar. Devletimizin buna el uzatmasını istiyoruz. Ben devletin istediği standartlarda Yeterlik sınavını kazanan, maliye kayıtı olan biriyim. Bizlerin devletin bu işte yani biraz şey yapıp ona göre işlem yapmasını istiyoruz yani. Ben ise devletimin istediği standartlara uygun yeterlik sınavını alan, maliyeye vergi ödeyen bir esnafım, işimi bu şekilde yapmaya çalışıyorum.
Burada kaliteli ve güvenilir hizmetler sunduğunuzdan bahsettik. Peki Recep Bey, ürünlerinizin yani konutlarınızın, arsalarınızın kalitesinden, metrekaresinden ne gibi projeleriniz olduğundan bahsedebilir miyiz?
Nurdağ Türkiye'nin en büyük oto alım satım merkezi. Burada onlar biraz alıyorlar. Artı bizim buradan Avrupa'ya gidenler çok. Onların ihtiyaçlarına gidiyoruz. İşte bunlar daire olarak, müstakil ev olarak, tarla olarak bunlara sunuyoruz. Tabii bu şekilde iş yapıyoruz.
Peki en çok talep gören hizmetiniz nedir?
En çok talep gören hizmetimiz başta daire geliyor, bağ bahçe geliyor. Artık vatandaş müstakil ev istiyor. Yaylalık yerler istiyorlar. Öyle yerlere gösteriyoruz ve veriyoruz da.
Müşteri memnuniyetinizi nasıl sağlıyorsunuz? Size geri dönüşleri nasıl oluyor efendim?
Efendim müşteri memnuniyeti, ben buranın çocuğuyum. Devlet memurluğu da yaptım. Herkes bizi tanıyor. Tabii ki güler yüzümüz, karşılıklı güven içinde müşteri memnuniyetini sağlıyoruz. Zaten bizim ismimiz bir marka olmuş. Recep Tuncer Allah'ın izniyle bir markadır yani.
Bizim de buna bir katkımız olduysa ne mutlu bize Recep Bey. Peki izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Benim Facebook adresimden, WhatsApp'tan, internet adresimden Recep Tuncer Emlak olarak veya Nurdağ Emlak olarak veya Tuncer Emlak olarak yetişebilirler. Gelen müşteriler, öncelikle biz hoş karşılıyoruz onları, güler yüzle karşılıyoruz. Tabii ki karşılıklı güven her iki tarafı da yüz yüze getiriyorum. Bu satış sonucunda inan ki beni sonradan gelip tebrik ediyorlar, takdir ediyorlar ve tekrar da geleceğini söylüyorlar. Müşteri memnuniyetimizi bu şekilde sağlıyoruz inşallah.
Güler yüzlü ve kaliteli hizmetlerinizden dolayı bizler de sizleri kutluyoruz efendim. Son olarak rakip firmalardan farklarınız nelerdir? Sizi ayıran, özel kılan, sektörde öne çıkaran özelliğiniz nedir?
Ben öncelikle sanki kendim alacakmış gibi araştırıyorum her yönünü. Neminden tut, kaç yıllık olduğunu, o insana yarayıp yaramayacağını öğrenip o şekilde hizmet sunuyorum. Ve zaten Recep Tuncer kendim bir kaliteyim, markayım. Ve bu şekilde de onlar da biliyorlar bu memnuniyetimizi. Ben kimseyi kırmadım. Beni kıran da kırdığım bir müşterimi de gidip tekrar gönlünü alıyorum yani o şekilde. Olmadı böyle bir şey de olsa da alıyorum yani.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli ve güvenilir hizmetleriyle adından sıkça söz edilmiş bir firma ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.